Hepinize sormak istiyorum. Niye? Kızlar niye zayıf kabul ediliyor? Niye? Kızları okutmak yerine niye zorla çalıştırıyoruz? Ne istiyoruz? Niye onlar hep fedakarlık yapıyor? Niye? Niye bir kez olsun erkekler fedakarlık yapmıyor? Ben söyleyeyim. Çünkü ses çıkarmıyoruz. Haksızlığa karşı gelmiyoruz. Kadın ben artık yokum dediğinde görürsünüz. Evinizdeki çiçekler tek tek solar. O evlerde yaşayamazsınız. Sayın Hakim, sözüm yalnız size değil. Sizinle birlikte buradaki herkese. Erkek ne kadar güçlü olursa olsun ona can veren, onu dünyaya getiren kadındır. Kadından doğurma gücünü alırsanız o zaman dünyada insanlığın soyu gün be gün kurur gider. Anne bir bebeği doğurur ve onu besler. Kendi sütüyle onun kemiklerinin güçlenmesini sağlar. Sonra aynı çocuk bir canavara dönüşür ve anne sütünden gelen güçle karısının kemiklerini kırar, ona dayak atar. Peki ya annenin doğurduğu bebeği beslememeye hakkı var mı acaba? Gerçekten anlamıyorlar mı? Kadınların kutsallaştırdığı erkekler başka kadınları incitirken aslında annelerini incitmiş oluyorlar. Şu an karşımda duran bu insan benim sadece annem değil. Aynı zamanda böyle canavar ruhlu birinin zulmüne dayanabilmiş bir kahramandır efendim. Gücü yettiğince direnmeyi başardı. O hayatta olup bugün bir daha saldırsaydı bile annem yine susardı. O silahı kaldırdığında karşısındaki annem değildi. O kızını koruyordu. Beni ölümden koruyordu. Buna nasıl izin verebilirdi? Sadece onun değil, sizlerin ve tüm dünyanın unuttuğu şey şu. Kadının tek yeteneği doğurmak değildir. Gerektiğinde tüm dünyaya meydan okuyacak kadar güçlü bir kahramana dönüşecek güce sahiptir kadın.
Annemiz bütün hayatını bize adadı. Bizi iyi yetiştirmeye, korumaya adadı. Tehlikede olduğumuzu sezdi ve o an kendini tamamen unuttu. O bizim kurtarıcımız. O bizi hep korudu. Bize kol kanat gerdi. Benim için o annem demek. Annem birini öldürdü ama inanın onunla gurur duyuyorum. Buradaki kadınlara söyleyecek tek bir lafım var. Sizin kocalarınız da Balraj Chaudhry gibi ise sakın siz de tereddüt etmeyin. Annemin yaptığını yapın.
Oturun, oturun. Lütfen herkes otursun. Tanıkları dinledim. Olayın meydana geldiği şartları da göz önünde bulundurarak mahkeme Bayan Padmini Chaudhry'nin kendini ve çocuklarını korumak için bu cinayeti işlediğine ve masum olduğuna karar verdi. Duruşma bitmiştir.
Tüm kalbimle teşekkür ederim efendim. Allah sizden razı olsun. Tüm kadınlara seslenmeme izin verin lütfen. İlk tokatta ya da ilk hakarette mutlaka karşılık verin. O zaman ikincisine asla cesaret edemeyecektir. Böylece içindeki kötülük daha fazla beslenmeyecek ve sonunda canavara dönüşmeyecektir. Bu yüzden savaşın. Hem aileniz ve çocuklarınız için hem de toplum için.
Yanınız boş muydu acaba?
Bir türlü uyku tutmayınca ne yapayım, merdivende oturayım dedim. Ama Arkey, biliyor musun? Mahalledeyken de böyle bir şeyden korktuysam mutlaka merdivende otururdum.
Neden? Sorunlarının çözümünü sana merdiven mi söylüyor yani? Seni bu kadar endişelendiren ne? Hı? Evet, belki çok kötü bir dönemdi. Ama geçti. Bak, annen artık özgür. Yarın sabah yeni bir sayfa açacağız. Şunu da bil Arkey, kimsenin sahnesini beğenmek şöyle dursun, kendisininkinden iyi bulup alkışlamaz. Ama senin bugün orada sergilediğin performans benim daha da böbürlenmemi sağlayacak. Büyük bir gurur duydum. Doğrusunu istersen söylediklerin beni gerçekten çok düşündürdü Madhu. Erkekler hakkında söylediklerin, kızları ve kadınları ezmeleri, onlara kötü davranmaları. Seninle o dört yemini ettiğimiz zaman biliyorum ki ben de sana çok kötü ve çok haksız davrandım. O adamlarla benim aramda hiç fark yok. Mahkemede suçladığın o tipler gibiyim. Ben de sana hak etmediğin kadar kötü davrandım. Evlendiğimiz gece, sonra seni zorla hizmetçim yapmam, o parti...
Hayır Arkey. O kötü günlerden bahsetmeyelim artık. Yüzüme bak. Sen bana kötü davrandığında ne yaptım ben? Sessiz mi kaldım? Kalmadım. Yaptığın her şeye tepki verdim, değil mi? O zaman tamam, kabul ediyorum, bana kötü davrandın. Ama sonradan buna pişman oldun, değil mi? Ben de hiçbir şey olmamış gibi kabul ediyorum. Sen pişman oldun, ben de unuttum.
Madhu, emin misin?
Bana Madhu deme. Karıcığım. Böyle kibirle.
Karıcığım.
Aha. Anne? Neyin var senin? Niye hala çayını içmedin? Senin için 2 kez su ısıttım. Anne.
Anne lütfen. Unut artık. Yaşananları düşünme. Geçti artık.
Çocuklar, ben bir süre yalnız olmak istiyorum. İkiniz de beni kendimle baş başa bırakın lütfen.
Ben bakarım. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Buyurun girin.
Rada gel, içeri gel.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Merhaba Padmini.
Merhaba.
Padmini, artık her şey yoluna girdi, öyle değil mi? İyisin.
Evet, iyi tabii ki. Bir işe başladık ama sonra istemeden bazı terslikler yaşandı. Artık daha fazla uzatmadan başladığımız işi bitireceğiz.
Evet anne. Öyle büyük değil, küçük bir şey yaparız.
Baba, kızınız sayesinde artık ailenizi çok iyi tanıdığımı söyleyebilirim. O yüzden annem yine ağlamaya başlamadan önce hemen işe koyulsanız çok iyi olacak.
İyi de
Büyük bir şey istiyorsanız mesela sahne, müzik falan, o da kolay. Buralarda bir sanat direktörümüz var. Çağırırım hemen gelir. Sonuçta biz oyuncuyuz. <laughs>
biliyorsun ki ben öyle demek istemedim.
Baba, hadi buyurun.
Padmini, olanların iyi yanı da var. Ve gelecekte de iyi şeyler olacak. Şimdi olan da güzel bir şey. Artık kötü anıları unutalım, bir kenara bırakalım. Bu çok önemli. Yeni bir başlangıca.
Seni kutluyoruz anne. Seni de kutluyoruz Malik.
Yeminlerinizi zaten söylemiştiniz. Artık işin sadece resmi boyutu kaldı. Avukat bey, belgeler.
Roma, bir dakika. Bu kolyeyi rica etsem boynuma takar mısın?
Ama böyle dört duvar arasında kutlama olmaz. Dışarı çıkalım. Yarın ailece güzel bir piknik yapalım.
Harika.
Bittu, yarınki piknik için hazırlıklar tamam mı? Pekala. Tamam. Harika. Sen ne yapıyorsun öyle?
Bavul, seninkini çoktan hazırladım. Sırada benimki var. Arkey, sen ne yapıyorsun? Ama ben bunlar lazım olur diye düşünmüştüm. Bu Arkey dur. Arkey. Affedersin. Ne yapıyorsun sen? Ben sanmıştım ki şey... Dur. Ne yapıyorsun? Arkey.
Evet. Bana gereken her şey şu anda bavulumda. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Bu bir şaka mı?
Hayır. Gerçek. Sabah üzerime giyeceğim tişört bana yeter de artar.
Emin misin?
Evet, eminim.
O zaman bir tek bu tişörtle mi gideceksin?
Evet.
Ve bu pantolonla.
Karıcığım, İUP'mizi arttırmak zorundayız. Hem çok kötü espriler yapıyorsun.
İUP mi? O da ne demek?
İlişkimizin uyum puanı. İlişkimizi güçlendirmemiz lazım. O yüzden böyle bir zamanda senden ricam lütfen komiklik yapma, olur mu? Aklına iyi bir espri gelmiyorsa da en iyisi o işi bana bırak. Hı?
Bana yardım edecek misin? Ah,
Bu arada ille hazırlık yapacaksan yarınki pikniğe hazırlık yap bari. Ayrıca annem ve babanla konuştum, için rahat olsun.
öyle mi?
Evet. Ve sana ne yazık ki kötü bir haberim var hayatım. Batıya ve çetesi de geliyor.
Bir şey var.
Ne?
Aa!
Günaydın anne.
Sana da günaydın kızım.
Hazır mıyız?
Evet canım, bütün hazırlıklar tamam. Bir an önce yola çıksak iyi olacak.
Evet.
Rishab'la Madhu önden gittiler zaten. Kenny ile Kuku hazırlar mı canım?
Evet anne, onlar da erkenden hazırlandılar.
Tamam. Bir şey unuttum mu acaba ben? Aa, kağıt mendilleri unuttum.
Bakın ne diyeceğim. Siz de yavaş yavaş gidin. Yeterince yoruldunuz zaten. Kalanları ben hallederim.
Tamam kızım, çabuk ol.